Öyle bir tepki oldu ki apar topar salonu terk etti.
Bu yalanlar yok. Peki ne var? on beş gizli tanık ve yetmiş altı iftiracı ifadesi var.
dokuz yüz altmış dokuz kez hatırladığım kadarıyla, altı yüz doksan bir kez mışlar, mişler, muşlar, beş yüz kırk altı kez duyduğuma göre, beş yüz on altı kez bildiğim kadarıyla, dört yüz doksan dokuz kez olabilir.
on dokuz Mart günü onlarca insan gizli tanık Meşe'nin beyanlarıyla tutuklandı. Ancak iddianamede Meşe isimli gizli tanık yer almadı. Meşe gitti, onun ifadeleri gizli tanık İlke'ye yapıştırıldı.
Bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak.
Ben Saraçhane'deyim, ben Maltepe'deyim, ben Samsun'da, Yozgat'ta, Mersin'deyim. Sen neredesin? Salon adamı Erdoğan, sen neredesin?
Peki ne kaldı geriye? Kanıt yoksa, delil yoksa amaç ne?
Savcılık C H P'yi